İyi akşamlar Vahit amca.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar kızlar. Ev sahibiniz olaraktan ısınma sorunumuzu çözmüş bulunmaktayım.
Sahi mi? Nasıl?
Eve sponsor aldım. Bir ajans var. Evlerin dış duvarlarına reklam veriyor. Yarın gelip duvarlara reklam boyayacaklar. Biz de onun parasıyla doğalgazımızı açtıracağız.
Oley! Bu akşam son kez üşüyeceğiz yani.
Ne?
Harika. Peki ama ne reklamıymış acaba?
Canım onu sormadım.
Aman canım, ne önemi var?
Hayır canım, saçma sapan bir şey olmasın da.
Canım adamlar kalıbımdan ciddiyetimi çözmüşlerdir elbet. Şahsiyetime uygun bir şey verecekler tabii. Hadi.
Yürü be oğlum be, yürü be! Oo, salam. Ee, selam.
Berat bize geçmiş olsuna gelmiş.
Geçti sayılır, gidebilir.
Maç mı izliyorsunuz?
Yo, Hasan Şaş'a bakıyorduk. E, aslında biz film seyrediyorduk da. Sonu çıkarık. Aa, film. Filmin sonunu kaçırdık. Berat şu kumandayı versene. Çabuk ol.
Ee, sen hangi takımı tutuyorsun?
Bilmem. Fener'i beğenirim herhalde. Yani renkleri güzel.
Çak, ben de Fenerliyim.
Akıllı kızlar, akıllı.
Ne yani? Galatasaraylılar aptal mı demek istiyorsun?
Sen cimbomlusun herhal.
Evet, ne olacak?
Hadi ya, bilmiyordum. E senden beklenir.
Ne demek şimdi bu?
Beğenemedin mi? Dünyayı titretiyor.
Hiç, kaç senedir esameniz okunmuyor, ne haber?
Ama Galatasaray Fener'i kaç kere yenebilmiş sormak lazım.
Hiç, kaç kere yenebildiniz? Söyle bakalım.
Aman nereden bileyim ben canım?
Ha işte, bilmiyorsan konuşma.
Ha, konuşma tamam mı?
Ama ilk yarı Cimbom bir sıfır önde, ne haber?
Ha, ne haber?
Ama daha kırk beş dakika var. Fener bir sıfırın altında kalmaz. Çakarsa iki tane.
Çakarsa iki tane.
Çakamaz. Nereden çakacak?
Çakamaz. Nereden çakacak?
Çakar çakar.
Çakar çakar.
Fener, Fener.
Fener, Fener.
Cimbom bom, cimbom bom.
Cim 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 bom. Ay, yok, cim bom bom bom. İki bom muydu?
Kızlar deli misiniz Allah aşkına?
Sen bu meseleye karışma Armağan.
Evet. Fener bizim canımız. Helal olsun kanımız. Fener bizim canımız. Helal olsun kanımız.
Fener.
Faul var. Faul var.
Hiç işte bile. Ne faulü canım, muhallebi çocukları siz de.
Adamınız kalecimize tekme attı. Kör müsün?
Aşk olsun Rüya. Boz. Konuşma.
Bozarım tabii. Şu ayağın haline bak.
Bir maç seyrettirmiyorsunuz adama be.
Kanatları kullanmıyorlar.
Kızlar, kızlar. Bir maç için kavga edilir mi canım?
Sen de mi Fenerlisin?
Yok, ben cimbomluyum aslında. Maç filan beni ilgilendirmiyor, boşuna uğraşma.
Sarı.
Lacivert.
En büyük. Fenerbahçe. Sarı. En büyük.
Fenerbahçe.
Sarı.
Fener.
Vahit Ballıoğlu.
Bir dakika lütfen. Vahit amca.
Ne?
Kapıda biri var, seni görmek istiyor.
Öyle mi? Dur bakayım.
Kim?
Ne?
Ya Cansu şurası.
Adamın biri.
Buyur.
Reklam için gelmiştik.
Ha tamam burası.
Çekiniz.
Sevgili çocuklar, sevgili kiracılarım. Ev sahibiniz Vahit Ballıoğlu olaraktan sizlere her hizmeti götürmekten şeref duyuyor. İş bu çek bugün doğalgazımızın bizleri ısıtması için kullanılacaktır. <laughs> Artık titremeye paydos. Vahit Ballıoğlu sizlere hizmet için işte böyle iş bitirir.
Ee, artık ısınacağız.
Vahit amca, sorsana ne reklamıymış?
Ne önemi var be kızım? Biz parayı aldık ya. Ne isterlerse yapsınlar. Kardeş, çocuklar merak ediyor. Ne reklamıymış bu?